Artı yetmiyor. E, bütün bunlardan sonra, bu yapılan hizmetlerden sonra bakınız e, Türkiye'de daha yapılması gereken e, bizim gençliğimiz yetişiyor. Geliyor hopur hopur aşağıdan yukarıya geliyor. Geliyor ama önünü kesiyoruz devlet olarak. Niye? Üniversite okuyamaz. Ya kardeşim niye bu çocuk üniversite okumasın? Yani bu mezun olduktan sonra buna iş mi veriyorsun da iş veremem diye bunu okutmuyorsun? Onu da vermiyorsun. Bir diplomayı, bir kağıdı çok görüyorsun buna. Moralini bozuyorsun. Kimliğinden onu ediyorsun. Azmi yok oluyor. Kısmet olursa okuyan her gencimize biz bugüne kadar eğer iktidarda olmuş olsaydık hep üniversitelere müracaat edenlerin tamamı üniversiteye girmiş olacaktı. Biz o günün döneminde siyasette iktidarda olsaydık bugün onlar hayata atılmış olacaktı. Bizim dönemimizde hayata atılanların tamamı da iş sahibi olacak, aş sahibi olacaklar. Bunu sakın hatırınızdan çıkarmayın.